Şu an kayıtta mı?
Evet.
<laughs> Ceren gel. Ben arada böyle kafamı uzatacağım. <laughs>
Ha, beni çekiyor ama şu an.
Bu tarafa da gelin abi, bu tarafa da.
Ben tek kol olduğum için burada oluyorum.
Aynen. Hop. Evet.
Aa!
Kürek kulübümüz.
Ama sen alışıksın öyle şeylere.
Evet. Ama değil tabii. Yok abi.
Ay o nasıl oturuş Sami? Görmedim.
Yok hocam.
Görmedim.
Hazır mıyız? Bacaklar düz, sırtından kamburu at, kollar önde. Hop. E hadi o zaman.
Hocam bizi de bir gün boğaza çıkartsanız ya be.
Alma alma alma, bu tarafa geliyor. Bu tarafa geliyor adam. Ha gelmedi gelmedi. Devam o zaman. Devam devam, çek çek çek. Bu tarafa geliyor zannettim. Alma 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 alma. Tut tekneyi, tut tekneyi. Siyah yap, siyah yap, hemen düzeltelim. Adam bu tarafa geliyordu. Dedim bize geliyor herhalde.
Arka taraf biraz atraksiyonlu geçiyor sanki.
Dalga bozmasın sizi.
Galata'yı döndürmeye çalışıyorum. Son kürek. Hop.
Evet, manzara ile dinlenme vakti. Yorulduk mu?
Fotoğraf çekimleri için hazır mıyız?
Çok güzel. Tam kulenin önündeyiz. Sağlı sollu. Heh.